Efendim düne gittiğimizde belki de en üzücü, en öne çıkan haberlerden biri Kazakistan'da düşen Azerbaycan uçağıydı sevgili seyirciler. O uçağın, işte Kazakistan'da düşen uçağın kara kutusu bulundu. 38 kişi hayatını kaybetti bu kazada. Dün aslında 32 olarak kurtulanların sayısını aktarmıştık ama 29 kişinin de yaralandığı kazanın bilgileri de güncellenmiş oldu. Araştırmalar sürüyor elbette. Olaya ilişkin son bilgileri, detayları alacağız. Azerbaycan'a gidelim hemen. Fatih Avanos bu kazaya ilişkin son bilgilerle, notlarıyla karşımızda.
Zeynep Bulut Şenel, dediğin gibi dün sabah saatlerinde Azerbaycan bir kaza haberiyle sarsıldı. Bakü Grozny seferini yapan Azerbaycan Hava Yolları'na ait yolcu uçağı Kazakistan'ın Aktau kenti yakınlarında önce irtibat kesilmiş, ardından düştüğü bilgisi paylaşılmıştı. Kaza sonrası şu ana kadar elde edilen bilgiler doğrultusunda açıklanan rakamlara baktığımızda 38 yolcunun hayatını kaybettiği, 29'da yaralı olduğu bilgisi var. Bu rakamların ayrıntılarını sizlerle paylaşayım. Toplamda 37 Azerbaycan vatandaşı vardı. Bunların 23'ü maalesef hayatını kaybetti. 16 Rus vatandaşı vardı, 7'si hayatını kaybetti. Kırgızistan vatandaşlarının 3'ü de yaralı olarak kurtulurken 6 Kazakistan vatandaşı da hayatını kaybetti. Toplamda dediğimiz gibi 38 vefat haberi var bu kaza sonrasında. Azerbaycan makamları kaza haberini alır almaz iki heyet gönderdi. Hem savcılık heyetleri hem de Olağanüstü Durumlar Bakanlığı'na bağlı heyetler orada kaza noktasında araştırmalarını devam ettiriyor. Ulaştırma Bakanı ve yine Olağanüstü Haller Bakanı Kemalettin Haydarov da yine bölgede. Bugün sabah saatlerinde yaptıkları açıklamada kara kutunun bulunduğunu, tahkikatın, araştırmaların devam ettiğini ve kısa zamanda da kamuoyuyla paylaşılacağı bilgisi verdi. Naaşların getirilmesinin bugün söz konusu olmadığını ifade etti. Ancak yaralıların tahliyesine başlanıyor. Biz de şu anda Bakü Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'ndayız. Burada da hayatını kaybedenler için bir stand kuruldu ve havalimanına gelen yerli yabancı ziyaretçiler bu noktayı da yine ziyaret ediyor, karanfil bırakıyorlar. Ölenlerin aziz hatırası için. Azerbaycan devlette tahkikatın, soruşturmaların Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatıyla sıkı bir şekilde yapıldığını ifade ediyor savcılık da bu noktada. Dediğimiz gibi yaralıların da tahliyesi devam ediyor. Bugün Azerbaycan'da milli matem günü ilan edildi. Bu kapsamda da tüm yurtta, tüm ülkede bayraklar yarıya indirildi. Saatler 12'yi gösterdiğinde de yine Azerbaycan'da bir dakikalık saygı duruşu oldu. Hayatını kaybedenler anısına. Şu sıralarda da Kazakistan'daki kliniklerde, hastanelerde İlk müdahalelerin ardından hayati tehlikesi bulunmayan 12 vatandaşın Azerbaycan'a, Bakü'ye nakli için burada sevdikleri, yakınları Bakü Haydar Aliyev Havalimanı'nda bir süre sonra yakın bir zaman içerisinde oradan o uçağın havalanmasını bekliyoruz ve yaklaşık 1,5-2 saat içerisinde de Bakü'ye ulaşmalarını bekliyoruz. 12 yaralı vatandaş, kazadan sağ salimen kurtulan 12 Azerbaycan vatandaşının bu noktaya getirileceği bilgisi paylaşıldı. Rusya vatandaşlarının da yaralı olanları da Rusya'ya tahliye edildiği yine paylaşıldı. Dediğimiz gibi Bakü'deyiz. Gelişmeleri takip ediyoruz. Kara kutu bulundu. Soruşturma devam ediyor ve Azerbaycan makamları gerekli bulguları paylaştıktan sonra, ellerine geçtikten sonra Kazakistanlı makamlarla birlikte kamuoyuna şeffaf bir şekilde soruşturmanın sonuçlarını açıklayacaklarını ifade ettiler.